Sevgili arkadaşlar, herkese selam. Şimdi antrenmandan dönüyorum da bu kalori açığını nasıl yapacağız, nasıl ayarlayacağız, nasıl hesaplamalarını yapacağız diye gene çok soru gelmeye başladı. Daha önce bu konu hakkında bir video yaptım ama sadece bu konu hakkında değil, sanırım bir videonun içeriğinde bu konuya değindim. Şimdi hemen e, ben bir beş dakikalık, altı dakikalık, kaç dakika sürerse işte bu konu hakkında bir aydınlatmak istiyorum sizleri. Ona göre kendi hesaplarınızı yapın sevgili arkadaşlar. Şimdi insanın, herkeste bu değişir, fark eder. Bazal metabolizma hızı diye bir şey var sevgili dostlarım. Bazal metabolizma hızınızı e, bazı makinalarda, Tanita cihazlarında falan ölçtürebiliyorsunuz. Herkesin farklıdır. Yani herkesin işte sedanter birey misin, e, düşük düzeyde mi antre, antrene oluyorsun, sporcusun, orta düzeyde mi e, antrene oluyorsun ya da üst düzey atletik performans, benim gibi üst düzey atletik performans bir sporcu musun? Bu kişinin e, şeyine göre yaşam standartları, yaptığı spor, yap, yapmıyorsa spor falan, sedanterse buna göre çok değişir. Bir de vücudunuzdaki kas ve yağ oranına göre de değişir. Ne kadar kas oranınız yüksek, yağ oranınız düşükse o kadar bazal metabolizmanız hızlıdır. Çünkü kaslarınız devamlı enerji harcarlar. Kaslar her zaman... Eyvallah, sağ olasın. Görüşürüz. Her zaman şunu söylüyorum, her zaman e, kaslar vücudunuzun fırınıdır arkadaşlar. Yani ne, ne fırınıdır, devamlı böyle har halinde olurlar ve alev alev yağlarınızı yakarlar. Bazal metabolizma hızı, metabolizmanın hızı yüksekse. E, antrenmanlarda bazal metabolizma hızı, yağ kas oranı yüksek bireyler daha çok e, baktığınızda yağ yakarlar. Hani. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu değişir. İlk etapta bunu ölçeceksiniz. Yani sizin günlük bazal, bazal metabolizma hızı neydi? Günlük hiçbir şey yapmasanız da işte sağa gidiyorsunuz, sola gidiyorsunuz, işe gidiyorsunuz, geliyorsunuz, oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz. Uyurken bile sisteminiz çalışıyor. Bu yaktığınız kalori. Ee, bin iki yüz, en düşük bin iki yüz falan işte olabilir. Sedanter bireylerin bin iki yüz, sonra bin beş yüz, bin yedi yüz. Benim iki bin beş yüz civarı bazal metabolizma hızım. Mesela kendimden örnek verecek olursam bazal metabolizma hızım iki bin beş yüz e, civarı. Şimdi ben bütün ölçümlerimi bu saatimle takip ediyorum. Bakın şu anda saatim, saatim burada görüyorsunuz. Ee, neymiş şey skorlar? Ee, bugün yirmi üç bin adım atmışım. üç yüz kırk bir dakika e, etkin sürem varmış. E, dört saat antrenman yaptım ben bugün. Sabah iki saat, akşamüstü iki saat. Ondan sonra e, iki bin üç yüz kalori yakmışım antrenmanlarda. E, toplamda da şu anda üç bin sekiz yüz kalori olmuş. Bu gece geceye kadar dört bin beş yüz kaloriye kadar çıkıyor. dört bin beş yüz kalori benim yakı, yaktığım var. Yani çıktım var.
Ee, bazal metabolizma hızım falan her şey dahil işte. Günlük bu bazal metabolizmayı da işte hesaplıyor saat. Yani hem antrenmanda yaktığın kaloriyi hesaplıyor hem gün içindeki bazal metabolizmayı hesaplıyor. iki bin antrenmanlarda yaksam iki bin iki bin beş yüzde bazal metabolizma olsa dört bin dört bin beş yüz benim çıktım var. Ne yapıyorum ben günlük e, yarışma dönemindeyim şu anda. E, bin dokuz yüz kalori alıyorum arkadaşlar. üç öğün yiyorum. Sabahları yüz gram basmati pirinç, sekiz yumurta beyazı, iki tane ceviz, yeşillik yiyorum. Ee, ikinci öğünümde yüz gram basmati pirinç, iki yüz elli gram tavuk, on gram zeytinyağı, iki gram tuz yiyorum. Ee, son öğünümde ise üç yüz dört yüz gram arası, ya dört yüze çıkmıyorum da en fazla üç yüz gram balık yiyorum, genelde somon ve bol sınırsız yeşillik yiyorum arkadaşlar. Bu toplamda bin dokuz yüz elli iki bin kaloriye falan denk geliyor. Yani benim bayağı bir kalori açığım olmuş oluyor baktığınızda, ama yarışma dönemindeyim. Siz e, normal sedanter bireyler ya da normal yarışmacı olmayanlar falan e, en sağlıklı şekilde günlük beş yüz kalori, kilokalori enerji açık ver, vererek e, kilo vermeye çalışın. Tabii ki bu e, yediğiniz gıdalarla da çok alakalı. Yani insülinizi yükseltmeyen, insülinizi dalgalandırmayan kompleks karbonhidratlar, sağlıklı yağlar, sağlıklı proteinler içerikli öğünler yemeniz gerekiyor ki. Çünkü insülin, insülin pankreastan salgılanan bu insülin e, sizin yediğiniz kötü besini, e, kan şekeriniz yükseliyor, insülininiz yükseliyor kötü besin yediğiniz zaman ve hep yüksek kalıyor. Şekerler, fast foodlar, şunlar bunlar. Bu, bu onlar e, e, işte yağ dokusuna ta- taşımakla ye, ye, yetmiyor. Yani hani e, ne, ne yerseniz insülin ona göre sisteme taşır. E, pis yerseniz sizi yağlandırır. İkinci önemli görevi e, yağ yakım sisteminizi de durduruyor, bloke ediyor. Aynı alkol gibi. Alkol direkt yağlandırmaz. Yağ yakım sisteminizi bloke eder, yağ yakamazsınız alkol kullananlar. İstediğiniz kadar antrenman yapın, sağlıklı beslenin, insülin direnciniz varsa, alkol kullanıyorsanız yağ yakmanız imkansız. İstediğiniz kadar spor yapın, kardiyo yapın, yakamazsınız insülin direnci olan. O yüzden insülin iğnesi kullanırlar. Neyse, konumuza dönecek olursak sizin insülininizi dalgalandırmamanız lazım. Her makrodan tabağınızda olması gerekiyor. Mesela bir baldo pirinç glisemik endeksi yüksek ama yanında bir protein kaynağı, bol yeşillik ya da sebze kaynağı, sağlıklı yağ kaynağı olduğu zaman bu makro besinler birbirini dengelerler ve o baldo pirincin glisemik endeksini ya da makarnanın glisemik endeksini düşürürler. Yani sağlıklı bir tabak da sizin insülinizi zirvelendirmez. Sırf sadece oturursunuz, bir tencere makarna, bir tencere pirinç pilavı yersiniz, arkası tatlı yersiniz bilmem ne. Ya da somon ekmek yersiniz, oturup somon ekmek yersiniz yanında makarna ile birlikte işte ekmeğinizi bana bana bir tane ekmek bitirirsiniz falan. Genelde bu şekilde besleniyoruz çünkü. Ondan sonra ne oluyor? Yani e, Kilo alıyoruz, yağlanıyoruz. Egzersiz de yapmıyoruz zaten. Sizin günlük, diyelim ki son olarak size gelecek olursak bitirelim konuyu. Atıyorum diyelim ki bin beş yüz bazal metabolizmanız var. Normal bir bireysiniz. bin beş yüz bazal metabolizmanız var. Hadi spor, normal bir spor, sporcusunuz, normal seviyede bir sporcusunuz. bin sekiz yüz civarı bir bazal metabolizmanız var sizin e, yaktığınız. beş yüz altı yüz kalori de antrenmanlarda yaktınız. Ne bileyim işte iki bin iki, iki bin iki yüz kalori. Hadi taş çatlasın günlük iki bin beş yüz kal-, kilokalori çıktınız oldu. Sizin iki bin kalorilik bir diyet uygulamanız gerekiyor. Baktığınızda beş yüz kalori açık veriyorsunuz. Ee, bunu da şu sistemle yapmanız gerekiyor. Gece son öğününüzün karbonhidratsız olması gerekiyor. Ee, yeme, yatağa yatmadan önce birkaç saat önceden yemeği keserseniz daha iyi olur. Ee, sabah kalktığınız zaman özellikle e, kortizol ve glikogon hormonu var. Glikogon hormonu arkadaşlar e, pankreastan salgılanıyor. Kortizol biliyorsunuz sinir sistemiyle alakalı bir hormon. Bu ikisi sabahları kalktığınız zaman sizi bunlar uyandırıyor zaten. Sabahları kalkınca o yüzden biraz sinirli ve agresif olursunuz. İşte bu yüzden kortizol hormonu salgılandığı için. Bu dönemde hemen yemek yememelisiniz. Çünkü insülin hormonunu baskılıyorlar. Yani siz kendinizi kalktığınız zaman kahve içebilirsin mis. Kalkar kalkmaz dik kahveyi kafaya. Hiçbir sıkıntı yok. Yok kalkar kalkmaz kahve içmeyin bilmem ne. Bunlar bilimsel araştırmalarla yok edildi arkadaşlar. Ben günde dört beş kupa bardak kahve içiyorum. Her öğünümün yanında kahve içiyorum valla. Mis gibi. Hiç sıkıntı yok. Kendinizi öğlene kadar aç bırakın. Mümkünse. Yani üç saat dört saat açlığa bırakın. Bırakın vücudunuz yağ yaksın. Sonra sağlıklı bir kahvaltı tabağı hazırlayın kendinize. Sonra gene açlığa bırakın kendinizi. Arada bol bol su için, kahve için, bir yeşil elma yiyin, iki ceviz atın ağzınıza, sıkıntı yok. İki öğün beslenin. Aralıklı oruç yapın. İki öğün beslenin. Son öğününüzde de böyle yağ yakmak isteyenler, acil yağ yakım isteyenler sabah öğününüzde karbonhidrat alın, akşam öğününüzde karbonhidrat almayın. Sağlıklı protein kaynağı, sağlıklı yağ kaynağı ve bol bol yeşillik tüketin. Ondan sonra bu şekilde zamana bırakın. Biraz da egzersiz ve aktivite ekleyin. Bu şekilde çok rahatlıkla bir bakmışsınız, bütün hastalıklarınız da gitmiş, bütün e, sıkıntılarınız da bitmiş, bağırsaklarınız düzelmiş, mideniz düzelmiş, organlarınız düzelmiş, sağlık kazanmışsınız, daha güçlü, daha kuvvetli hissediyorsunuz, daha aktif hissediyorsunuz. Ama arkadaşlar ivme noktası var, yirmi bir gün. yirmi bir günde sistem alışıyor. Mesela ben diyet verdiğim öğrencilerime uzaktan eğitim ve online eğitim veriyorum biliyorsunuz. Açıklamayı hep bırakıyorum. Oradaki WhatsApp hattımdan da ulaşabilirsiniz bana. Hep öğrencilerimden yirmi bir gün süt, süt ürünleri, şeker, hamur işleri, paketli gıdalar, işlenmiş etler, sağlıksız yağlar, kanserojenler, her şeyi kestiriyorum. Tencere yemeğini neden tavsiye etmiyorum? Çünkü tencere yemeği genelde sana yağı, ayçiçek yağı gibi yağlar kullanılır ve ısıl işlem görür. Yani direkt kanserojene döner. Zaten bu yağlar sağlıksız, bir de kanserojene döndürüyorsunuz. İçine kaç gram tuz attı, basar salçayı, salça zaten Bol sodyumlu bir şey baktığınızda. Domates çakması. Ondan sonra şunu attı, bunu attı, bilmem ne. Ondan sonra buna ekmek banarak yeme, ona öyle tencere yemeğini ekmek banmadan yiyen var mı bizim Türkiye'de? Allah aşkına bırakın, kendimizi kandırmayalım. Dolayısıyla tencere yemeklerini ben diyorum ki etinizi kızartın, e, sebzenizi buharda yapın. En sağlıklısı budur. Zeytinyağınızı da soğuk sıkım olarak üzerine makro, e, makro ihtiyacınız kadar size yazdığım listedeki on gramsa on gram ekin, tuzunuzu ekin, bu şekilde bir tabak hazırlayın. Yani etinizi haşlayacaksınız ya da kızartacaksınız, sebzenizi haşlayacaksınız ya da yeşillik yiyeceksiniz. Yanında da sağlıklı yağ kaynağınız olacak. Pirinç pilavı, makarna, bulgur pilavı gibi e, karbonhidrat kaynaklarını ise lapa olarak, özellikle basmati ta- tavsiye ediyorum. Lapa olarak pişirtiyorum. E, suyunu ve yağını ekstradan üzerine yazdığım makro e, ölçeklerde kullandırıyorum sevgili arkadaşlar. Yani ben işimi dört dörtlük yapıyorum. Çünkü kendimden de biliyorum. Kendim de dört dörtlük yaptığım için aynı şeyi de öğrencime yaptırıyorum. Süt süt ürünleri zaten çöp gıdalardır. Ben bunu her zaman söyledim. Ee, inek sütleri inekler içindir sevgili arkadaşlar. Biz üç yaşından itibaren sütü emzinleyen sistemimiz, sistemimiz kapatılmıştır, bloke edilmiştir. O da anne sütü sistemi. E, dolayısıyla inek sütünü içtiğimiz zaman biz e, bağırsak sıkıntıları, ondan sonra mide rahatsızlıkları, uyku hali, ayran içince de uyku hali, esneme hali, ondan sonra gaz sorunları, reflü sorunları, bir sürü sorun yaşarız. Bunun üstüne hala lezzeti için bu böyle kilo kilo peynir yeriz, litre litre sütler içeriz. Bunu bilmemize rağmen neden? Beynimiz onu ister. Aynı alkol gibi, uyuşturucu gibi. Beynimiz onu ister çünkü alışmıştır. Arkadaşlar sütteki şeker daha zararlıdır. Çünkü sütteki laktoz şekeri hem basit şeker hem galaktoz şekeri barındırır. Galaktoz şekeri vücuda çok daha zararlıdır. Siz süt içtiğiniz zaman da kaşık kaşık şeker yemiş oluyorsunuz. İnsüliniz tavan yapıyor. Yağ yakım sisteminiz duruyor. İnsül, şey, sırf çok süt içiyor diye şeker hastası olanlar var arkadaşlar. Laktozun içinde galaktoz var, basit şeker var. Meyveyi öyle bol bol ye- yemek yok, öyle bir şey. Porsiyonda yiyeceksin. İçinde fruktoz şekeri var. Bunların hepsini sistem insülin basit şeker olarak algılar. İnsülini tek kandıran şey e, tatlandırıcılardır. Tatlandırıcılar şekerden altı yüz kat daha tatlı olmalarına rağmen ama kalorisizdir arkadaşlar. Bunu da ben ne yaptım? E, şeker ölçümü yaptım kendimde. Bir normal kola içtim. Yarım saat sonra şekerime baktım. yetmişten yüz otuza çıkmıştı. Diyet kola içtim. Yarım saat sonra şekerime baktım. yetmişti, yetmiş beşe çıkmış. Böyle hesapladım. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. <laughs> Eve gider ayak size video çektim. Elimde poşetler, alışveriş yaptım. Elimde poşetler, antrenmandan dönüyorum. Şimdi yemek yiyeceğim arkadaşlar. Ee, eğer başka da sorunuz varsa gene sorun. Yardımcı olurum, destek veririm. Ama Lütfen sizler de bana destek verin. Şu kanala bir sahip çıkalım, büyütelim. Gerçekten de hani inanın ki bir şey söyleyeceğim size, inanın ki hak etmesem hiçbir şey istemeyeceğim. Ama inanın ki bilgim, birikimim, tecrübem, size kattıklarım hak ediyorum arkadaşlar. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Milyonluk kanallardan daha fazla hak ediyorum. Bu konuda da iddialıyım yani. O milyon izlenen şaba, şebek şaklaban kanallarından çok daha fazla hak ettiğime inanıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.